İnanç yasası. İşin içine duygularını katarak inandığın şeyler senin gerçeklerin haline gelir. İşte inanç yasası bunu söyler. Gerçekleşmesini istediğin bir şeyi ne kadar kuvvetle istersen o da o kadar çok senin gerçeğin haline gelecektir. Bir şeye gerçekten inanıyorsan bunun tersi olabileceğini düşünmezsin bile. İnandıkların sana bir çeşit tünel vizyonu sağlar. Öyle ki sanki bir tünele girmiş gibi. İnandıklarına uygun olmayan her türlü bilgi akışını görmezden gelmeye başlarsın. Harvard'dan William James şöyle demişti: İnanç gerçeğin kendisini yaratır. Kutsal kitapta ise şöyle söylenmiş: İnandıkların nelerle karşılaşacağını belirler. Bunu başka bir şekilde açıklamak gerekirse, gördüklerine inanman gerekmez ama inandıklarını mutlaka görürsün. Eğer hayatında büyük bir başarı kazanacağına kesin olarak inanıyorsan, ne olursa olsun hedeflerine doğru koşmaya devam edersin, seni hiçbir şey durduramaz. Diğer yandan başarının sadece bir şans veya tesadüf eseri olduğuna inanıyorsan, kolayca cesaretin kırılacak ve işlerin yolunda gitmediğinde hayal kırıklığına uğrayacaksın demektir. İnançlarının seni ya başarıya ya da başarısızlığa sevk eder. Kısaca başarı inançla başlar. İnsanlar dünyaya genellikle iki farklı bakış açısından bakarlar. Bunlardan birincisi iyimser bakış açısıdır. Bu tarz bir bakış açısına sahipsen, dünyanın yaşamak için gayet güzel bir yer olduğuna inanırsın. İnsanların ve şartların içindeki iyiyi görmeye yatkın olur, çevrende pek çok fırsatın olduğunu ve bunlardan faydalanabileceğini düşünürsün. Mükemmel olmadığını bilmene rağmen gayet iyi bir insan olduğuna inanırsın. Geleceğe, kendine ve diğerlerine güvenirsin. Bu tutum senin esasen iyimser bir insan olduğunu gösterir. İkincisi ise kötümser bakış açısıdır. Bu tarz bir bakış açısı olan bir kişi kendine ve hayata olumsuz ya da kötümser bir gözle bakar. Ne kadar çalışırsa çalışsın, tüm kartların kendisine karşı dizildiğine ve zenginlerin gitgide zenginleştiğine, fakirlerin ise gitgide fakirleştiğine inanır. Bu tarz bir insan baktığı her yerde sadece adaletsizliği, baskıyı ve talihsizliği görür. Bazı şeyler onlar için yanlış gittiğinde her zaman yaptıkları gibi kötü insanları ve kör talihlerini suçlarlar. Kendilerini birer kurban gibi hissederler. Bu davranışlarından dolayı da kendilerini hiçbir zaman gerçekten sayıp sevmezler.
Hiç söylemeye gerek yok ki iyimser inançlara sahip olan insanlar daima hareket eden, ses getiren, inşa eden ve geleceklerini yaratan insanlardır. Onlar daima olumlu ve neşelidir. Dünyayı yaşamak için iyi ve parlak bir yer olarak görürler. Zihinlerini günlük hayatın kaçınılmaz iniş ve çıkışlarına karşın olumlu ve yapıcı tepkiler vermek üzere ayarlamışlardır. Başarıya doğru sürdürdüğün yolculuğunun kilit noktası dünyaya iyimser ve olumlu bir bakış açısından bakman olmalıdır. Zihninin önündeki en büyük engel, kendi kendini sınırlayan inançlarının içinde gizli. Bunlar seni bir şekilde engellerler. Herhangi bir şey denemekten alıkoyarlar. Doğru olmadığı açıkça belli olan bazı şeyleri bile görmene engel olurlar. Okul hayatında vasat bir öğrenci olmuş olduğun için zekanın yeterli olmadığını düşünebilirsin. Öğrenme, hatırlama ve yaratıcılık kabiliyetinin de kısıtlı olduğuna inanabilirsin. Parayla ilgili konularda dışa dönük ve becerikli olmadığın konusunda ısrarcı olabilirsin. Bazı kişiler ise kilo veremeyeceklerini, sigarayı bırakamayacaklarını veya karşı cinsin gözünde çekici olamadıklarını hisseder. İnancın her ne olursa olsun, ona yeterince güçlü bir şekilde bağlanmışsan, o artık senin gerçeğin olur. İnançlarına uygun bir şekilde yürür, konuşur, davranır ve diğerleriyle iletişim kurarsın. Ona yeterince güçlü bir şekilde bağlanmış isen. İnançların tümüyle yanlış olsa bile onlara inanmaya devam ettiğin sürece onlar senin için gerçek olmayı sürdüreceklerdir. Öğretmen genç bir delikanlıya herhangi bir enstrüman çalıyor musun diye sordu. Çalmayı bilmiyorum diye cevapladı delikanlı ve şöyle ekledi. Henüz denemedim. Hepiniz işte bu genç delikanlı gibisiniz. Gerçekten neyi yapabileceğini bilmiyorsun. Kendini bu kadar ucuza satmak için acele etme. Potansiyelinin kısıtlanmasına asla rıza gösterme. Şimdiye kadar yapmış olduklarından daha fazlasını yapabilirsin.
Kendini kısıtlamana yol açan inançlarının pek çoğu kesinlikle doğru değil. Bunlar doğru diye kabul ettiğin veya kaynağı çoğu kez belirsiz olan olumsuz bilgilere dayanır. Onları bir kez kabul ettiğinde inancın onu senin için değişmez bir gerçek haline getirir. Tıpkı Henry Ford'un bir keresinde bir şey yapabileceğine ve yapamayacağına mı inanıyorsun? Her iki durumda da haklısın dediği gibi.